Arkadaşlar Flash Ice Games'in yeni bölümüne hoş geldiniz.
Mal böyle yapıyor.
İstinye Park VLOG Part 2 şu an alt geçinin önündeyiz.
Hadi abi burada durmuyor. Merhaba.
Tutkular. Burada Serralar gözüküyor mu? Aslı'yla Serra, evet. Efe yok arabaya sıkıştık zaten. Yazık oldu ya.
Onu çektin mi?
Ha?
Onu çekmedin inşallah.
Yok çekmedi. <laughs> Oğlum çekseydim ölüyorduk ya. Çekseydim var ya.
Çekseydik ha.
<laughs>
<laughs>
Çekseydim ölü.
Aynen.
Abi gülmekten daha, daha kötü şey olurdum ben.
Serper bir de ben senin burnunu sıktım ya.
Arabaya arka kişiye 5-6 kişi sıkıştık da.
Gerizekalı ya böyle yap.
Abi bu nasıl bir soğuktur ya?
Ay.
Sadi.
Hey.
Kaçıyorlar bak, kaçıyorlar,
Vlog mu?
Bu sefer bu yürüyen merdivenlerde sıkıldığımız yer.
görüyor musun?
Eve gireceğiz.
Anam düşüyorum.
Annem boyayacak. Beni mi çekiyorsun? Nereye koyacaksın?
YouTube.
Yok. Ay!
Beyler biz İstinye Park'ta kaç
3, 2.
Utku. I wanna play. Serra. Serra baksana.
Tamam
Hello. Evet devam ediyoruz şu an. Alt geçitten.
Meşhur alt geçit.
Şu an önceki şeyleri çekme neydi?
Aynen burası alt geçit.
Vlog.
Önceki vlogda alt geçidi çekmedi diye kızmıştınız. Şimdi çekiyorum alt geçidi bak. Daha nesini çekiyorsam.
Al sana alt geçit.
Al. Sadi, Sarper, Utku, ben.
Aa, götüm donuyor.
Bağırma lan. Oğlum benim götüm şey oluyordu.
Ne olur ya?
Anladın
Oğlum
Ne bağır ne
mı?
bir susun lan.
olur? Oğlum ne olacak? Popomda buz kabuğu var.
Oğlum benim götüm şey oluyordu az kalsın.
Bir şey olmaz oğlum.
Biliyorsunuz değil mi? O arabada benim götüm şey oluyordu, ben kurtardı o.
Ayıp. Halk
Aynen aynen.
O yüzden Sarper öldü zaten.
La Utku zaten bunu tecavüz ediyordu. <laughs> O sırada alttan alttan.
Ama ben akıllı olmasaydım bak.
Aynen bu böyle iyice öne gitti oraya geldi.
Sonra evet, sonra şey yaptım. Kaldırdım, Sarper'i öldürmeye çalıştım.
Ya ölüyorum ben orada.
Evet. Fantezi olsun diye video açıkken şeyden geçeceğim.
Lazım.
Çernobil oyunu oynuyor.
Kar montum var sadece.
Yavaş yavaş.
Abi daha aralı.
Ateş çıkaracağım.
Kar montun mu var sen?
Ay Can şunu çeksen araba uçuyor.
Evet, araba uçuyor yani.
Yine zekiyim.
Hadi
Abi hakikaten
Çok zekisin.
alçaktan altından geçelim.
ya çok havalı.
Altından geçelim. Altından geçelim.
Dikkat et, arabalar gidiyor.
Hadi. Sonra kafamıza düştü de görelim baba.
Abi uçuyor mu ya?
Falan.
Uçuyor amına kodumun arabası.
Versin.
Bunu kodum takmadı bizi ya. <laughs> Neyse boşver. Şu an Part 2'yi çekmek aslında kafamda değildi.
Çok üşüyorum.
Bu üşüyor.
Kafamda değildi.
Kafamda değildi.
Onda da vardım değil mi ben arabada?
He. Araba diye var.
Sarper soracağım. Sen hayatında hiç
Ağzımı içeri giriyor.
Aynen.
Çok.
Şey aynen. İzledin mi sen onu?
Ha, izledim tabii. Ne sandım?
Şimdi
Aa.
Neyi? YouTube şey kanalı var.
Oh.
ya Aslı abone oldu, izlemiyor.
<laughs> O Hexball yüzünden öyle olmuştu değil mi orada?
Ha?
Hexball'da abone olmuş.
Hayır, ben de geldim, mutlu musunuz demiştin ya.
Ha, Hexball'dayken abone olmuştu ama.
Ha evet. Ha yok, hayır okulda oldu. Koydum. Şeysini attım da telefonu.
Çantanı bırakıp şeysini attım orada.
<laughs> Sağ ol. Abi nerede bu Utkular? Ha buradan neredeler? Ha buradalar. Neyse ben bir yerde açarım artık. Evet arkadaşlar, şu an iki tane kız Gomango'ya gitti.
Derste
Biz de başka bir yerde yiyeceğiz. Gomango istemiyorduk. Burada Sarper, evet. Sarper'le yürüyoruz. Arkamızda Utkular geliyorlar, evet. Utkular biraz geç geldi çünkü onlar da Gomango istiyordu. Sonra biz hayır istemiyoruz dedik. Neyse şu an boşun bir şey var.
ne oldu? Mantığınız mı tuttu?
Bir Starbucks turu yapıyoruz da.
Şey için.
Mantığınız mı tuttu?
Sekse işe yarıyor.
Ya adam. <laughs> He, seksi. Evet şu an geziyoruz. Ha bu arada dur bir açıklama yapacağım, Allah'ını seversen. Bir tane çocuk var. Onların kanalı için de geçerli Utkuların. Bir tane çocuk var, adı Emir, tamam mı?
Kimse yok mu ya?
Herkesin kanalının yorumuna gay, eşcinsel yazıp garip garip şeyler diyor.
Sen de alacaksın.
Emir
Acaba kim?
başka hesaplar açıp da diyor bunu. Mesela Gökmen Dündar diye bir hesap açıp da diyebiliyor. O yüzden onları takmayın.
Aramızda kim gay?
<laughs> Sen.
Aramızda kim gay?
Evet. Sen.
Cana.
Buna sansür yok.
Git sok şeyini, neyse.
Beyler. Punto'da bir pizza ısmarlayalım.
Ya ne puntosu oğlum Hasan. <laughs> Salak. Evet şu an geziniyoruz ya. Yemek yeri arayışındayız. Yemek yeri işinde ara. Yani ikinci kere arıyoruz. Yani önceki vlogda da aramıştık gene böyle mal mal. Gene Burger King yiyeceğiz büyük ihtimal.
Hem kendine gay demiyor hem de gayliğini kullanarak.
Evet yemek yiyoruz ama şu an biraz ablamallık yaptı.
E ne yapayım artık yani o noktaya getirdim.
Biz Efe ile diğer kasadan aldık. Ne yapıyorsun?
Adamlar zeki ya.
Bu da var. Gittik.
Bir de bu var.
Ucuz aldık. Evet kafadan.
Bir de bu var.
Popeyes'ın.
Aa Utku buz bastım.
Şuradan
Keşke bir de 35 çekmesin.
saçım oha. Saçımız bir şey. Arkadaşlar KSI style yapıyoruz.
Söz.
Abi.
Ayı gibi tavuk lan. KFC. Ama biz bu sefer KFC yemedik. İşler kızıştı, patates fırlatmaya başladılar. <laughs>
Allah Allah.
Döktü ya.
<laughs> Lol
Aldım malı.
<laughs>
lol lol.
Malı.
Sarper'in patatesini içecek döktü.
Tükürme lan.
Lan oğlum ya tükürme ya.
<laughs> Oğlum tükürme.
İğrenç adam.
Kompresör gibi tükürdü ya.
Abi aynen.
Ama o niye oluyor biliyor musun? Buraya kola döktü, ben üflediğim için konuşurken kola size geliyor. Anlamıyorsun.
Ha evet. Öyle <laughs> gerizekalı da tükürüyor.
Gerizekalı bunlar.
Ay iğrenç oğlum bu herif ya.
Sen bir şey yok. Sen çekil şu şey savaş alanından, sen çekil.
Hadi Serper gel tuvalete.
Hayır.
Sana tuvalette bir barış anlaşması göstereceğim.
Oha gay.
Hadi gel.
<laughs> Oha gay.
Hadi Sarper.
Gay.
Gaylere gel.
Gay Sarper.
Oh.
Mal ya.
Kim geğirdi lan?
Oğlum.
Sarper'de pipi yok pipi.
Ya bu çocuk ya vallahi geri zekalı bu çocuk ya.
<laughs> Abi gülüşüm.
Hadi otur.
That face though.
Hadi otur. Hadi otur.
Ha bu arada ben bir açıklama yapmak istiyorum. Bu çocuk var bak, çevir. Bu çocuk geri zekalı bak, bu çocuğu görüyor musun? Bak bu çocuk şu anda kola döktü buraya bak.
<laughs> Kola da.
Kola döktü benim patatesime. Bu çocuk harbi mal. Ha bir de o çocuk gay.
Nimetle şaka yapıyorlar.
Ciddiyim gay.
Vlog reis, vlog reis. Bunun var ya bunun bak bu.
Ha bu.
Bunun pipisi yok.
<laughs>
Neden?
Allah'ım ya yok yok bu yok.
Amına koyayım.
Geceleri yiyor.
Anaokulu yapma.
Bu yok bu yok. Hadi gel. Hadi.
Utku yeni şey almayacaksın.
Zaten şuraya balgam attım, onu görmedim sanlar.
Ben bu balgam mı?
Hadi gel gel. Yani bu balgam değilmiş değilmiş.
Oha balgam atmış. Ben bu balgam.
Şaka yaptım, şaka
Salatalık değil mi lan bu?
<laughs>
yaptım, hadi gidelim.
Bunlar biraz daha iğrençleşmeden ben kapıyorum.
Hadi Utku.
Kafenin önündeyiz. Kafenin oradan çıktık.
Abi adam böyle ya bak can can.
Efe ayran aldı salak gibi.
Adam geliyor.
Kahveciden ayran alan ilk
Bir baksana.
Ne kadar kanki? 9.
9 liraya
Ayran ha mal.
9 lira.
kahveciden 9 liraya ayran aldı.
Geri zekalı.
Evet.
Ben bir Efe'yi alkışlamak gördüm. Adam böyle gidiyor ya. Gidiyor böyle. Ya
Beyler bir Efe'yi alkışlayabilir miyiz? Lütfen alkışlayalım.
Alkışla.
Bravo bravo bravo.
bravo.
Hadi ben Pupa'ya gideyim. İlk Pupa'ya sonra DNR'a.
Abi biz kupaya gidelim. O zaman gel buraya gidelim.
Tamam şimdi DNR'a sonra Pupa'ya bir kere daha.
Yanara geliyoruz.
Tamam gideriz gideriz.
Burada hiçbir şey yok ya.
Şimdi DNR'dayız.
Beyler Nokia 6 lira.
Ama iPhone 6'ya bir kere daha bakacağım.
Bakabilirsin.
DNR'dayız.
Evet, şimdi 22 aboneye vlog çekiyorum. Evet. Bu arada teşekkürler. 22 oldu 15'ten. <laughs> Son vlogdan beri. Son İstinye Park vlogundan beri. İnşallah düşmez. Artarsınız. Arkadaşlarınıza söyleyin, abone olun. Sağ olun. 22 için teşekkürler yani. Ben buna sevinirim yani. Bir şey olmaz. Geliyorum bir saniye. Nereye gittiler lan? Neyse. Oo, yeni oyun gelmiş. Alien Isolation. Bu oyun gelmiş. Utku bak, bunu biliyor musun?
Alien Isolation. Efe biz bundan alalım.
Nasıl bir şey?
Biz bundan alalım mı?
Çok güzel bir oyun.
Harbi mi?
Bak bu çok güzel bir oyun. Bu o kadar
Pahalı oğlum.
Sarper.
güzel bir oyun ki bu.
İğrenç.
Bu çok güzel bir oyun.
Pahalı.
PS4 alırsan ilk bunu alırsın sen, değil mi?
Hayır. PS4 alırsan ilk GTA.
GTA çıkacak. Aa bak, Shadow Warrior diye bir şey de ama çok çok ucuz.
Gel biz bilgisayar oyunlarına bakalım.
Zaten bok gibi. Utku Utku Utku. PES'in çakmalığına bak.
Ya PES güzel yapmış aslında, biliyor musun?
Hayır. FIFA 14 daha güzel.
Yok ya, PES. PES bu sene güzel ya, biliyor musun?
Ay çok çok kötü bak.
Onu kendisi mi atmış yoksa?
Kendisi yemiştir be.
Yok yok, sanki PES güzel bu sene.
Hayır abi.
Güzel.
Abi ayağını basınca o iz çıkmıyor. Otomatikman kendi kendine izler çıkıyor. Ayağı basınca çıkmıyor. Otomatikman kendi kendine çıkartıyor izleri.
Hani valla PES 2014 ile 2015 arasında dağlar kadar fark var da.
Abi demosunu yükle.
Ben yükledim, oynadım.
Berbat ya.
Bunun PS4'te harbiden var mı yoksa atıyor?
Var var.
Berbat bir şey ya.
Oynamaya çalıştık da oynadık.
PES kadar kötü oyun görmedim ya. Bir tek Utku sevmiş amına koyayım. Utku da sadece işte futbolda adamlar biliyor. Nasıl oynandığını biliyor. Aslında fena da oynamıyor. O kadar da kötü değil. Bana yeniliyor sadece. Zaten ben proyum. <laughs> Efe'ye karşı oynarız. Bakarız ya.
Hani Mesut geldi ya, Mesut'un ablası var ya İngiltere'de. Onlara getirdi 500 dolar. Şubat'ta bir daha gelecek.
Evet, iPhone 6'ya baktım ben Pupa'da, bunlar iPhone 6 ve iPad Air falan çıkmış. Biz de hep bir şeyin çıkış gününe denk geliyoruz. Evet, iPad Air ve iPad 3 mini ya baktık, şu an gidiyoruz Utkularla. Daha doğrusu Utkular şeyde, Teknosa'da. Ben de şu an Teknosa'ya doğru yürüyordum, koşayım biraz. Hatta ayakkabım iyi kayıyor lan. Çok da koşuyor gibi gözükmüyor.
Buradan arkası. Aa, var. Aa, buraya 7000. kere gelişim lan. Buna anahtarını bana versinler ama. Vlog az, az çok vlog çekiyorum sadece. Koşarak. Galaxy Note 4 ve Galaxy Alpha. Amına koyayım. Teknos'a geldik, bunları buldum.
Tamam ben. En küçüğü değil, en küçüğün bir üstü.
Ne haber?
Merhaba. Lan Note 4 göstereyim.
Note 4'ü göstersene.
Note 4 şu
Bu mu?
Evet onlar. Şu da Galaxy Alpha bak. Şu bence
Girmiyor oğlum.
girer girer. Sen katla istiyorsun.
Oha! Bu bükülür harbiden.
Burada bir şey priz var lan burada.
Küçülüyor. Note 3 küçülmüyor oğlum.
Burada priz var.
Evet oğlum kaldırma direkt. Oğlum
Blind test yapıp benim olsun. Kapan lan. Gay çocuk ha. Bu Alfa siyah. Akıllı. Akılsız olacak. Bu alfa. Alfa. Note. Aynı şeyler var. Evet. Siktir FIFA 15. Sarper. Utku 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 Utku. Kutu. Utku. Utku gel. FIFA 15. FIFA 15 bende var. Videosunu görmüşsünüzdür. Aa büyük. Ben oynarım lan bunda. Oğlum FIFA 15.
Al ne?
Bende var ama Xbox çok havalı. Ben
Maşallah televizyon da 20 22 <laughs> bin lira.
Hadi oynayalım.
PS4 var.
Efe bundan büyük mü televizyon?
Versene bir. PS4'te Utku'yla maç yaptık FIFA'da, Xbox'ta.
Allah'ım oğlum.
Tabii biz PS oyuncularız. Xbox oynayınca çok değişik geliyor.
Hadi abi gidelim ya.
Ben uzatmalarda attım, 2-1 oldu. Ama Utku'nun kalecisi ama bak Utku'nun kalecisi abdest almamış.
Evet, bayağı iyiydi.
Olay ne oldu biliyor musunuz? Utku'nun kalecisi bayağı bir benim böyle bir 10-20 şutumu uçarak kurtardı. Ve kritik pozisyonlarda ve Utku <laughs> dur lan.
Lan gelsene oğlum, maç yorumculuğu yap.
Ve şey oldu. Neydi? Kaleci son saniye bir gol yedi. Ama nasıl ya atmam lazımdı zaten.
Oha. Değil. Serper biliyorsun değil mi?
Evet, ana cadde Bugatti Beverly Hills diye konuşuyoruz. Xbox şeyini aldık.
Var bir gelsin.
Ya biz galiba bir suç işledik arkadaşlar.
Bunu neden aldın?
<laughs> Bunu neden aldığımızı bilmiyorduk. Göster iyice.
Şöyle.
Kutu kutu diye katlıyorlar ya bunları.
Kutu.
Bunlar normalde kutu olacaktı galiba.
Evet.
Biz yanlışlıkla aldık ama olsun.
Biliyor musunuz aslında bizim bir tane daha kutumuz var. Bak kutu.
Aa dur dur dur. Dur dur dur. Hayır. Hayır.
Kutu Utku, <laughs> evet. Ama PS4 kumandasına alışamadığımız için Utku'yla iyi oynayamadık orada. Turnuvalar oluyormuş. Ben bir Xbox olsa da bir girerim, denerim. Bakarız yani. Ne düşünüyorsun bu konular hakkında?
Çok güzel.
FIFA değil o. O GTA'cı. Evet arkadaşlar. Şu an Starbucks'tayız. Ben ayı gibi şeyler aldım. Bir de şu var.
Ben de laptop.
Efe sayesinde şu güzellik olan beyaz, aynen.
Cheesecake.
Beyaz ahududu işte şeysinden. Siz de deneyin.
Şeysinden.
Cheesecake sevmiyorsanız denemeyin.
Deneyin, çok güzel. <laughs>
<laughs> Gene deneyin. Güzeldir.
Ne de olsa boşuna para verirsiniz, iyidir.
Şu an çakamayacağız. Az önce çaktık. <laughs> Ellerimiz dolu. Neyse. Burada Utku'yla Sarper de şurada. Arkadaşlar bir saniye kapamam lazım.
Evet, acil bir şey var.
Evet arkadaşlar, şimdi Sony Center'ın önündeyiz. Çıkıyoruz.
Xbox One kutularımızla Sony'ye girdik.
Aynen Xbox One kutularımıza. Şimdi <laughs> hakikaten he.
Aynen.
Xbox One kutusuyla Sony. Adam bana garip garip bakıyordu. Ben neden öyle bakıyor dedim.
Yani değil mi?
Ha.
Biz de o yüzden girmedik Efe'yle ilk başta.
<laughs> Kutuyla evet. Eski bir arkadaşla karşılaştık falan filan. Şimdi çıkıyoruz. Bu biraz kısa oldu. Çok güzel olmadı. Hadi bay bay Efe. Utku'yla ben zaten aynı arabayla dönüyoruz hep. Evler dip dibe. Şey neydi? Şimdi gideceğiz işte amına koyayım ya.
Evet.
Vlog o kadar iyi olmadı ama.
Olsun olsun. Tamam hadi çıkalım.
Sen arabanın tanıdık geldi. Babamın şeyi Can abi değil mi o? Ha siktir dur. Arkadaşlar İstinye Park vlogunun sonuna eklemiş olmam bu videoyu. Olmam lazım bu videoyu. İstinye Park'ın yani İstinye Park Vlog Part 2'de arkadaşlar ben neyin kafasında yaşadığımı bilmiyorum. Yani şu an 26 abone olmuşuz bu arada. 26 aboneye vlog yapıyorum. Kafayı yedim herhalde yani. Bu zaten şey neydi? İstinye Park vlogu bundan bir ay önce falan çekildi yani. Bir ay önce 22 abone mi neydi yani? Teşekkürler arttırdığınız için. Sayfada bir hater var. Neyse onu başka bir videoda söyleyeceğim, ekleyeceğim. Bilgisayar unboxing falan onlar gelecek. Evet onlar zaten bundan sonra bilgisayar unboxing. Ondan sonra Ankara vlog. Ondan sonra Call of Duty Advanced Warfare gelecek sıralı. Ondan sonra da FIFA 15'te yeni kadrolar var. Onları göstereceğim. Evet. Şu an söyleyecek başka bir şey yok yani. Bu kadar söyleyeceğim. Aa siktir, karnım ağrıdı. Evet.
Kendinize iyi bakın. Orada videoyu kapamak zorunda kalmıştım vlogun sonunda. Bu videoyu o yüzden çekiyorum. İşte bayağı önce çekildi bu vlog. Ona göre şey yapın. Video, o hater gene dislike'layacak onu. Neyse. Her sayfanın bir hater'ı olur. Örneğin KSA'ya, neyse. Hadi görüşürüz arkadaşlar.